Arkadaşlar merhaba, ben Alperen. Sizlere bugünkü videomuzda Ableton Live on ikinin yeni özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Aynı zamanda uygulama olarak bunları göstermeye çalışacağım. Ableton Live on iki ile alakalı ufak bir seri düşünüyoruz. Kısa kısa videolar halinde yeni özelliklerini zamanla sizlere tanıtmaya çalışacağız. Şimdi bu videomuzda size Ableton'ın en yeni özelliklerinden birini göstereceğim. Bu daha önceki D A W'larda da vardı. Ableton on iki beta sürümünde şu an. Kararlı sürüm çıkmadı fakat özellikleri yayınlandı. Yeni özelliklerinden biri Scale modu arkadaşlar. Ableton şu kısmında gördüğünüz üzere ton seçim ekranı getirildi Ableton'a. Buradan Scale modunu aktif edebiliyorsunuz. Sizlere Scale modunu anlatacağım. Örneğin bir parça yapıyorsunuz veya remix yapıyorsunuz. Çok üst düzey bir armoni bilginiz vesaire yok veya hiç yok ama yine de kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu konuda Ableton size yardımcı oluyor. Şöyle yapıyorsunuz. Atıyorum şöyle bir boş kanal açtım. Şimdi bu sesimizi kullanıp bir melodi yazmaya çalışalım. Armoni bilmediğimizi varsayalım. Yeni başlayan veya Ableton'ı yeni öğrenen, biraz öğrenen fakat müzik teorisi kısmına geçmeyen arkadaşlar için konuşalım. Şöyle bir altyapı hazırladım. Bunun üstüne melodi yazacağız. Şöyle bir dinleteyim sizlere. Yani böyle bir loop yazdım diyebilirim arkadaşlar. Yani belli bir akor dizisine tekrar eden ritimlerle beraber bir sekans olarak düşünebilirsiniz. Bunun üstüne ben armoni bilmiyorum, melodi yazacağım. Şöyle boş kanalıma geliyorum. Önce hangi tonda olmasını istediğimize karar verelim. Varsayalım bilmiyoruz hangi tonu seçeceğimizi, nasıl yapacağımızı. Burayı aktifleştirdiğimiz zaman şuradan örnek veriyorum. G minör, sol minörü seçelim. Şöyle sol minörü seçiyorum. Ben burada sol minörü seçtiğim zaman şurada Piano Roll'de gördüğünüz üzere Ableton mor renklerle basmanız gereken notaları size gösteriyor. Yani bunun haricinde nota basarsanız yanlış olmuş olacak. Ben geliyorum buraya. Az önce bahsettiğim gibi size. Şöyle gördüğünüz üzere görünür hale getirdim. Highlight Scales'i açıyorum buradan. Şu butona basıp. Burada gördüğünüz üzere basmam gereken, yani nota koymam gereken tüm alanlar burada işaretli oluyor renklerle. Şöyle B'ye basıp Ableton'ın Draw kalem modunu açıyorum. Şöyle rastgele yerleştiriyorum arkadaşlar.
Doğaçlama bir şey yapacağız diye düşünelim. Rastgele yerleştiriyorum. Tabii bunların zamanlamaları da önemli. Bunları dinleyerek kendiniz geliştirebilirsiniz daha çok. Zevkinize göre, yani duymak istediğiniz şekle göre. Şuradan şöyle loop olarak alalım önce burayı. Loop'u aktifleştirelim. Windows'ta Control A, Mac'te Command A olarak geçiyor. Hepsini seçiyorum. Quantize Settings'e geliyorum öncelikle. Burada şu bölümde transform kısmında Quantize seçtiğiniz zaman burada gördüğünüz üzere bir dörtlük, bir bölü dörtlük, bir vuruş içinde bir bölü dörtlük zaman içerisinde oturtuyor melodiyi. Ben bir sekiz oturtmayı tercih ediyorum. Şöyle yapalım. Az önce bunu hiç dinlemeden rastgele yerleştirdik. Bir dinleyelim. Gördüğünüz üzere hiçbir şey bilmiyorum. Armoni bilmiyorum. Ableton'ın scale modunu kullanarak bir melodi yazmaya çalışıyorum. Biraz daha anlamlı hale getirelim. Şöyle daha enteresan zaman kalıplarını da kullanalım. Gördüğünüz üzere bir bölü sekize sabitlemiştim quantize'ı. Şöyle her çektiğimde her grid'e otomatik olarak oturuyor. Görüyorsunuz. Şurada bir tamamlanma isteği hissettim. Parçayla alakalı. Şurada yani bir nota daha inmesi gerekti, gerekiyormuş gibi geldi. Tamamen hislerimle hareket ediyorum. Herhangi bir armoni bilgim yok, nota bilgim yok. Ama müzik yapmak istiyorum. Müziği öğreniyorum bir yandan. Şu an bunun üzerinden gidiyoruz. Şurada biraz fazla anlamsızlaşıyor. Fazla yukarıda olduğunu düşünüyorum. Şöyle yine B ile gelelim. Şöyle bayağı bir nota koyuyorum. Buraya yerleştiriyorum. Sonra bunları ayarlayacağım. Şöyle tıklayayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu da Ableton özelliklerinden biri. Arada dipnot olarak belirtmiş olalım. Son kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Şimdi şöyle baştan dinleyelim tekrar. Burada bir soru melodisi oluşturdum gibi düşünün. Bu ilk bölümde bir soru soruyorum. Şuradaki bölümde ise yani ilk dört barda soru soruyorum. Diğer dört barda da bunu cevaplayacağım. Melodi olarak yaklaşımımız hep bu şekilde olsun. Yani burada zaten yarım kalmış hissiyatını veriyor. Şöyle havada kalıyor. Diğer bölüm ise bu melodinin tamamlanacak kısmı olacak. Bir yandan tabii tamamen rastgele yapmıyorum tabii ki de. E, yaparken de aklınızda iyi kötü bir mırıldanma melodi tabii ki de canlanıyordur. Yani o olmasa bile yine yapabilirsiniz. Fakat ben o şekilde çalışıyorum şu an için. Bakın gördüğünüz üzere şurada mor alanla mor renkli işaretli olmayan yere melodi koydum. Bakın nasıl yanlış duyuluyor.
Böyle bu şekilde gördüğünüz üzere şöyle bir e, ikinci kısımda, yani size cevap dediğim kısımda yukarıya doğru bir yükseliş yaptım melodi. Şimdi düşüyorum. Melodiyi bitiriyorum çünkü melodiyi sonlandırıyorum. Şöyle e, re notasında sonlandırdım yazdığımız melodiyi. Hangi notayla başlamışım? Fa notasıyla başlamışım. Yani hangi notayla başlayıp hangisiyle bitirdiğiniz bir önemi yok. Dediğim gibi scale modunda mor bölgelerde kalmaya özen gösterin. Gerisi biraz hissiyatınıza kalmış. Şimdi ben buradaki melodiyi bitirdim. Hiçbir şekilde bir armoni bilgim olmadığını varsayarak sadece Ableton'ın scale modunu kullanarak sol minör tonunda bu parçaya bir melodi yazdım. Yani sıfırdan bir parça yapıyorsanız, videonun başında da bahsettim sizlere, burada bir öncesinde bir parça hazırladım, bir loop hazırladığımı. İlk başta mesela Ableton'ı açtınız, hiçbir şey yok. Sol minör tonunu seçip tüm yaptığınız her şeyi sol minör üzerine kurmanız lazım. Ya da sonradan bir parça yapıyorsanız veya bir remix yapıyorsanız o parçanın M I D I dosyaları elinizdeyse veya sadece bas kanalı varsa, çalınmış bir bas gitarı varsa veya bir işte klavye kanalı vesaire varsa şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum bir nota, bir, bir kanalı var elinizde. Şöyle bir tuner atıyorum ben. Bunun için. Yani bu ton mevzusunu belirginleştirmek için. Gördüğünüz üzere tuner sol notasında. Yani karar ses sol olmuş oluyor parçanın. Sol minör tonunun üzerine kurabiliriz. Yani bu ton bulma işinde alternatif, pratik birçok nokta var. Bunları da sonraki videolarımızda bahsederiz. Sizden gelecek geri dönüşlere göre, sorulara göre içeriklerimizi değiştirebiliriz. Taleplerinize göre farklı videolar da çekebiliriz. Şu an için Ableton Live on iki serisine devam edeceğiz. Şöyle yazdığımız melodiyi bir dinleyelim en baştan.
Yazdım. Bu sekiz barlık kısım bitti. on altı ölçülük kısım bitti. Buraya kontrol C, kontrol V yapın. Yani Command C, Command V Mac'te. Şöyle kopyaladım arkadaşlar. Buraya bir loop'u alalım. Bir dinleyelim. Şimdi melodimizi biraz daha ilginç hale getirmek için çok ufak bir eklenti atacağız. Bunu da bonus olarak göstermek istiyorum sizlere. Önceki videomuzda Berkin arkadaşımızın bahsettiği yöntemi uygulayacağım burada. Sidechain compression yapacağız melodiye. Bunu da şöyle yapabiliriz. Zaten Berkin arkadaşımız bunu göstermişti önceki videoda. Side kompresörü melodi yazdığım kanala atıyorum. Sidechain butonunu açıyorum. Audio from kısmına kick'i seçeceğim. Yani kick'imiz hangi kanalda? bir, iki, üç, dördüncü kanalda. Dördüncü kanaldan kick'imizi alıyoruz. Threshold yani eşik kısmını kısmamız lazım. Kick'in geldiği sinyale kadar indirmemiz gerekiyor bunu ki compression işlemimizi yapsın. Yani kick vurdukça melodinin anlık olarak kick'e göre kısılması anlamına geliyor. Bu da çoğu elektronik parçada kullanılan bir yöntem. Parçaya e, kullandığınız melodi sesi ayrı bir derinlik katar. Cutoff'unu daha da açayım belirginleşmesi için. Sidechain kompresörü kapattım. Daha tek düzeymiş gibi duyuluyor. Açıyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.